Bir Uber'e bindim ve hayatımda en çok incittiğim adamla göz göze geldim. Şu sıradan gibi görünen ama insanın içine alt üst eden anlar vardır ya. İşte öyle bir andı. Sadece basit bir Uber yolculuğuydu. Sıradan bir öğleden sonra. Ama kader bana öyle bir oyun oynadı ki. İnan, bir dizide olsa kimse gerçek sanmazdı. Peki ya sana desem ki? Arabaya bindiğimde karşıma, terk ettiğim o aşk çıktı. Evet, o. Cevapsız bıraktığım, veda etmeden gittiğim adam. Bir zamanlar gözleriyle bana ait olan. Ama şimdi tamamen yabancı bakan o adam. Videonun sonuna kadar benimle kal. Çünkü bu yolculukta olanlar her şeyi değiştirdi. Ve belki senin de aklına biri düşer. O zamanlar onu gerçekten seviyordum. İçimle, bedenimle, kalbimle. Ama aynı zamanda da korkuyordum. Kendi duygularımdan bile. Ve o korkuyla ona en büyük ihaneti ettim. Ona değil aslında. Kendime ettim. Ama acısı ona yansıdı. Başka biriyle oldum. Ama bu biri öyle sıradan biri değildi. Onun arkadaşıydı. Yanımda güvenle oturmuş, evimize gelmiş, soframıza oturmuş biriydi. Ve ben buna rağmen sınırı aştım. O öğrendiğinde hiçbir şey demedi. Gözlerimin içine baktı. Sadece sustu. Ve ben o sustuğu gün kaçtım. Konuşmadım, açıklamadım. Beni aradı, yazdı, bekledi. Ama ben yoktum artık. Hiç olmamışım gibi. Birini böylece yok saymak. Aslında kendi vicdanına zincir takmak gibi. Çünkü kaçsan da kendi içinden kaçamıyorsun. Her sabah uyandığımda bir yerim eksikti. Ama yine de hiçbir şey yapmadım. Yıllarca böyle geçti. Ben her gün belki unuttu diye umut ettim. Ama bugün Uber'in direksiyonundaydı. Ve göz göze geldiğimiz an anladım. O unutmamış. Ve ben hiç affedilmemişim. Sen hiçbirini yüzüstü bırakıp sonra da gözlerinin içine bakabildin mi? Yorumlara yaz, merak ediyorum. Onun sessizliği bir tokat gibi çarptı yüzüme. Ve belki de en kötüsü, beni hala tanımasıydı. Bu sessizlikte en çok kendi iç sesimi duydum. Ve o ses beni asla affetmiyor. Arabada bir süre sessizlik vardı. Yalnızca motorun sesi. Ve kalbimin o kontrolsüz atışı. Sanki içimde biri kapıları yumrukluyordu. İn, kaç, bakma geriye diyordu. Ama kaldım. Sustum. Çünkü bazen susmak bir çeşit ceza gibi olur. Sonra arkadan ses geldi. Beni tanıdın, değil mi?
O an boğazıma bir şey düğümlendi. Sanki yıllarca susturduğum suç oracıkta dile geldi. Sadece başımı salladım. Konuşamadım. Ama o konuşmaya devam etti. Sakin ama içi soğumuş bir sesle. İlginç değil mi? Hayat döndürüyor, dolaştırıyor. Sonra tam karşına geçmişin oturtuveriyor. Böyle dedi. Ve gülümsedi. Ama o gülümsemenin içinde acı vardı. Hani insan kırılır da artık acı bile hissetmez ya. İşte öyle bir şeydi. Ben hala bakamıyordum gözlerine. Ama hissediyordum. Bana hala bir şey soruyordu o bakışlar. Neden? Ama ben cevap veremedim. Çünkü cevap yoktu. Yaptığım şeyin bahanesi olmazdı. Yol uzadıkça içim daraldı. Aklımdan geçen tek şey şuydu. Keşke o gün kaçmasaydım. Hiç yüzleşmekten korktuğun biri oldu mu? O kişi bir gün karşına çıksa ne dersin ona? Yorumlara yaz, merak ediyorum. Sonra dönüp bana şöyle dedi. Artık seni affettim. Ama seni tanıdığım için kendimi affetmem biraz zaman aldı. Ve o an anladım. O benden çoktan gitmişti. Ama ben hala onun içinde kalmıştım. Bir yara gibi. Ve o yara artık kabuk bağlamıştı. Vardık. O apartmanın önüne geldiğimizde içim darmadağındı. Ama o hala sakindi. Motoru kapattı. Ve arabada o sessizliğin içinden bana dönüp baktı. Bu bakış ne öfke doluydu, ne kırıcıydı. Ama içinde bir şey vardı. Sanki artık hiçbir şeyin önemi yok der gibi. Ve belki de en çok bu koydu bana. Sonra o cümleyi kurdu. Yıllarca içimde yankılanacak o kelimeleri. Bir zamanlar senden bir açıklama bekledim. Ama şimdi fark ettim ki bazı insanlar sevmeyi bilmiyor. Sadece tüketiyor. Donup kaldım. Söyleyecek çok şey vardı aslında. Ama hangisinden başlasam bilmiyordum. O kadar çok sustum ki. Şimdi konuşacak yerim kalmamıştı. Af dilemek istiyorum, dedim. Zor çıktım o kelimeleri. Ama o sadece başını salladı. Bir tebessüm etti. Yorgun bir tebessüm. Ben kendimi affettim, dedi. Bunu taşıyarak yaşamak zorundaydım. Sana kırgın değilim artık. Çünkü kırgınlık da bir bağ kurar. Ben artık bağlı değilim. Bitti. Orada, o an. Bir şey bitti. Ben o arabadan indim.
Ama içimde hala oturuyordu. Ve şunu fark ettim. En büyük ceza, karşındakinin seni çoktan affetmiş ama artık umursamıyor olmasıydı. Sence affetmek gerçekten özgürleştirir mi? Yoksa bazı yaralar hep açık mı kalır? Yorumlarda paylaş, bilmek isterim. Arkasını dönüp yola çıktı. Ben kaldım. Kapının önünde, sessiz, çaresiz, geç kalmış biri gibi. Ama biliyor musun? Geç kalmak bazen, hiç gitmemekten daha ağırdır. Ve o gün anladım. Bazı fırsatlar ikinci kez gelmez. Ama bazı pişmanlıklar, her gece başucuna oturur. O gittikten sonra, ben bir süre yerimden kıpırdayamadım. Sanki hayatımın en ağır vedasını, sadece bir araba kapısı kapatmış gibiydi. Ve biliyor musun? En çok ne koydu? Bana artık hiç öfkesi kalmamış olması. Çünkü öfke, hala bir duygudur. Ama o, benden tamamen çıkmıştı. Ne nefret, ne sitem, ne özlem. Sanki bir dönemlik defterin son sayfasıydım ben onun için. Yırtmamıştı. Ama dönüp bakmıyordu da. Ve o anda şunu fark ettim. Bazen birini kaybetmek, onu artık sevmediğin anlamına gelmez. Ama seninle birlikte, onun da içindeki sevgiyi öldürmüş olabilirsin. Ben o sevgiyi öldürdüm. Kendi ellerimle. Kendi korkaklığımla. Kendi bencilliğimle. Ama yine de bir yanım hala onun gidişini bekliyordu. Aptalca, değil mi? Ama insan kendi yaptığı hatalara bile umut bağlamayı seviyor. Bir gün affeder. Bir gün geri döner. Bir gün yeniden bakar. Ama o gün asla gelmiyor. Ve ben o Uber kapısından inen halimle kaldım. Biraz daha yalnız. Biraz daha ağır. Sen hiç geç kaldığını hissettin mi? Birine söylemek isteyip de hep ertelediğin bir şey var mı? Yorumlara yaz. Gerçekten bilmek istiyorum. Yani, hikayenin sonunda ne öğrendim, biliyor musun? Aşk bazen kaybettiğin biri değil. Özür dileyemediğin bir anıdır. Ve insan o anıyla bir ömür yaşar. Biliyorum, bu hikaye sadece acı bir hatıra gibi gelebilir. Ama belki senin için de bir anlamı vardır. Hala sevdiğin biri varsa söyle. Hata yaptıysan özür dile. Kaybettiysen kabullen. Ve dersini al. Çünkü bazen hayat seni geçmişinle yüz yüze bırakır. Sadece geleceğini ne kadar değiştirmen gerektiğini göstermek için.
Ve bak. Eğer bu hikaye sana birini hatırlattıysa, bu videoyu beğenmeyi unutma. Kanala abone ol, sana anlatmak istediğim daha çok şey var. Ve ekranda şu anda bir video daha çıktı. Ona da bir tıkla. Sanırım orada anlatacaklarımı da seveceksin. Orada görüşürüz. Ya da uzun zamandır içimde yaşadığın o yerde.